Günaydınlar. Işıl'la Pratik Bilgilere hoş geldiniz. Biz aslında çayı yanlış demliyormuşuz. Yakın zamanda öğrendiğim bir bilgiyi sizle paylaşmak istedim velhasıl. Çayımızı demlemek için birkaç artık dem miktarı tabii ki sizlere kalmış. Ben biraz demli seven biriyim. Demli kısmına çayımızı koyuyoruz. Tek kişi de olsak, çok kişi de olsak çayın lezzeti bizim için çok değerli biliyorsunuz. Sonuçta Türk halkıyız biz. Ve şimdi çayı demlemeden önce çayı koyduğumuz sırada eğer ki çayın acımasını istemiyorsak, o buruk tadı gidermek istiyorsak sadece içine 2 tane küp şeker veya bir yemek kaşığının yarısı kadar ya da bir tatlı kaşığı kadar şeker koymanız sizin için yeterli olacaktır. Demlendiği sırada lezzetinin ve berraklığının farklılığını göreceksiniz. Şimdiden afiyet şeker olsun. Ben de demlemeye bıraktım çayımı. Görüşmek üzere.